Evet. HYBRS'le kapıştık. Bakalım. Sunucuda mı? Bir yanına gitmek istiyorum.
Efruz abla eve
Hiç durmadan konuşuyor. Bu mu senin evin? Evet. Bana bak, bu mu evin? Vay anasını. Yüksek güvenlikli bir ev.
Evet.
Eve bak eve. <laughs> Aç kapılarını, evini gezdir.
Gel abla, ilk katı gel.
Yalnız şu müziği önce bir durdursan.
Tamam, kapanıyor şimdi.
Tamamdır. Bildiğin burada keyif yapıyorsun. Bu mu evin? Başka göstermek istediğin değişik olmuş. Oha, şurası çok güzel olmuş yalnız. Bakalım hangimizin evi daha iyi. Çocuğun evi bildiğin savaş evi olmuş. Güzel. Hop, çıkabilsek bir de. Hey, kapak üstüne kaldı. Ya bunları geldin benden gördün yaptın, yalancı.
Yok abla, yabancı şeyin videosundan gördüm.
Benden gördün yaptın. Ya bırak ya, ben hiçbir yerden görmeden kendim yapmıştım. Onu geldin demin benim evimi Vaniş'te gezdin gördün yaptın. Üçkağıtçı seni. Gel buraya, devam et. Ya bırak, gördün işte. Demin geldin evi gördün, sonra şey yaptın. Kapat bakayım kapıyı, üst kata bakalım. Gel buraya. Atacaksın o videonun linkini bana. Atacaksın madem gördün. Bir ev yapmış, yukarı çıkamıyor. Bana tiplen. Demin ben de çıkamadım. Sana gösterene kadar evimi kırmayıp. Ya bunları hep geldin benden gördün anlaşılmasın diye bak bak. Bunları hep benden gördün. Bunu geldin benden gördün. Hay verse ya, aç aç. Üç, var mı devamı evin? Daha önce yapmadın. Hiç inkar etme, gelip benden görüp yaptın. Burası da terasın mı? Bayağı yüksek güvenlikli bir ev olmuş. Hadi şimdi benim evime gidelim. Benden geldin gördün yaptın üçkağıtçı. Gel benimle. Aşağıya atlayalım. Evi dışarıdan başlayalım görmeye. Ay yanlış geldim. Gel benimle.
Eflin abla havuzun oradaki ışıklar kapalı, açayım mı onları? Hı?
Bu böyle evimin dıştan görünüşü. Gel bakalım. Bal kabağı benim için fix. Ya görmemiş gibi yapma. Yok abla yok yok bilmem ne.
Harika olmuş abla.
Ya bırak, geldin benim evimi gördün, benden özendin yaptın. Gel.
Işıkları açalım hemen.
Harika olması kelime bu, manyak olmuş. Sonuçta Eflin abla yaptı.
Gel bakayım. Bir de yapalım.
Kim yaptı? Eflin abla yaptı. Kim tasarladı? Eflin abla tasarladı. Değil mi
Lan bu dragon mermileri ne burada bırakmışsınız, evimi kirletmişsiniz. Geldin şunları var ya benden gördün gördün yaptın.
Dragon'u ben kullanmadım. Ben hemen.
Hiç ayak yapma. Bunları benden gördün. HyBurst gel. HyBris.
abla? Eflin abla.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Tamam.
Yemin et lan benden görmediğini.
Servere 5 dakika çıkıp geliyorum.
Nerede o? O admin nerede? Geldi beni trolledi.
Neyi?
Burada.
Nerede? Nereye saklandı o?
Özgür mü? Özgür mü?
Hayır hayır.
Nogar mı? Aa burada burada. Arkanda. Ha aa, orada.
HyBurst mi? Arkanda Eflin abla burada. Bana
Ya kabul et bak.
İşte Eflin abla burada.
Kabul et, benden geldin gördün, demin geldin gördün. O abla kale yapmışsın dedin, sana git bakma dedim. O zaman gördün yaptın. Kabul et, anlaşalım. Hani başkasından görmüştün? Seni üçkağıtçı. Kabul et, bu lamba fikri güzeldi.
Onu şans eseri Eflin abla buldu. Değil mi?
Harika olmuş.
Topla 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 topla.
Evet, yorumlarını alayım.
<laughs> Abla bak.
Senin evin de çok güzel olmuş. Çok beğendim. Tam savaş evi, çok korunaklı. Benimki bildiğin kişisel bir aile evi.
Ama dubleks.
Dubleks havuzlu.
Ve villa. Aynen.
Rengarenk bir ev. Havuzun bile var. Hop.
Hop. Ama alttan giriş var.
Abla ha.
<laughs>
Evet, havuzun altından giriş var, olmamış.
Tamam işte, denizden faydalandık.
Burası havuz değil, burası deniz.
Hop.
Aynen aynen. Hop. Her zaman temiz sudur. Her zaman.
Görüşürüz, hoşça kal. Sen ben kazandım diye bir şey yok. İkimiz de güzel oldu bence.
Abla. Abla.
Efendim. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.
Evimiz çok güzel oldu değil mi abla?
Hoşça kalın.